Anladım şimdi. Her şey Azil içindi yani.
Lan ne diyorsun sen?
Ben ne dediğimi çok iyi biliyorum Osman. Sen Azil'e pusu kuruldu diye o kadar çıldırdın. Azil için öyle gözü dönmüş kurt gibi gittin dağlara taşlara. Bir can alıp bir can vermeye. Peki ya Mehmet? Bizim oğlumuz. Azil senin oğlun. Senin ilk göz ağrın. Mercan'dan olan evladın. Mehmet ise benim yüreğimden çıkan tek oğlan.
Bak Nermin, ben hiçbir zaman...
Lütfen Osman ya. Yalan söylemek sana hiç yakışmıyor. Sen o gece oraya Azil için ölüme gittin. Mehmet de senin kurşununa denk geldi. İkisini de sen seçtin o gece. Başka kimse değil.
Ben hiçbir şey seçmedim de. Karanlıkta bir karaltı koşaydı. Çektim tetiği ona.
Ama Azil için oradaydın. Gözün başka hiçbir şey görmedi. O an benim oğlumu düşünmedin bile.
Ula ben nereden bileyim o gece Mehmet'in orada olduğunu? Nereden aklıma gelsin benim? Allah Allah! Ben Mehmet neden o gece oradadır bu soruyu kendime bile soramadım. Sen bana neler diyorsun da?
Ha vurduğun yetmedi. Bir de git hesap sor bari Mehmet'ten.
Ya havle.
Ha? Zaten çocuk orada yatıyor. Git sor. Ne işin vardı orada de. Azil'in canına kastedenler için geldim ama senin canına kastettim de. Niye oradaydın diye de sor istersen.
Ya bir baba evlatları arasında nasıl seçim yapabilir da?
Ama sen yaptın. Sen kabul etsen de etmesen de yaptın Osman. Senin yüzüne bakan herkes bunu görebiliyor. Bir tek sen görmüyorsun. Mehmet'e bakışını da, Azil'e bakışını da. Bugün de korktuğum şey oldu. Kötürüm kalabilir Mehmet, biliyorsun değil mi?
La tövbe de.
Bana dediğin o evlatlar arasında ayrım yapmama lafın var ya. Ha işte onu bana değil. Git içeride öylece yatan oğluna söyle.
Sabır ya sabır. Sabır.
Vallahi ben anlamadım. Osman Maçari nasıl böyle bir şey yapar ya? Kendi oğlunu. Böyle bir gaddarlık olabilir mi ya? Ha Aki, sen de bir şeyler söylesene.
Vallahi Ayla ben artık hiçbir şey söyleyemiyorum. Hiçbir şey ya. Zaten gerçekten yani bu evde olan biten herhangi bir şey beni şaşırtabilir de şaşırtmayabilir de yani.
Sen de haklısın. Hepimizin kafası çok karışık.
Benim oğlum hata yaptı bilirim. Yüreğimi sıkıp dilime dökemiyorum. Ama bu işin içinde bir iş vardır, onu da bilirim. Benim Osman'ım ya.
Başka bir iş nedir babaanne? Benim babam, benim kahramanım. Nasıl vurur abimi? Nasıl bir sebebi olabilir bunun?
Haksızlık ediyorsunuz abime. Ya hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Bir durun. İleride pişman olacağınız laflar demeyin. Daha dün tanımadık biz Osman Maçari'yi, değil mi? Bak, bu işin altı başkadır. Bakın ben size söylüyorum, başkadır. Bir hinlik var bu işte. Hiç kimse, hele ki benim abim oğluna sıkmaz.
Zaten Kınıl dedi ya bilerek olmadı diye. Dedi. Ama işte benim kafama takılan şey yani bilerek ya da bilmeyerek ya bu olay buraya nasıl geliyor ya? Yani ne oldu da Mehmet'le eniştem hangi durumun içine düştüler de biri vurdu, diğeri vuruldu. Ya var bir şey var ama işte bilmiyoruz yani ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. İşte belki yani Nermin ablam eniştemle konuşmuştur. Yani işin aslını ne bileyim öğrenmiştir ya da...
Öğrendim Haki. Öğrendim. Osman Mehmet'i Azil için vurmuş.
Ne?
O uğursuz yaşasın diye benim oğlumu feda etmiş.
Abla ne yapıyorsun? Tamam sakin.
Sakin ol.
Abla lütfen. Abla.
Bir dur.
Bir dur. Nermin.
Vuran Osman'dı. Sebep olan Azil. O ikisi benim oğlumun kanına girdiler. Ah, tansiyon. Sakın. İyiyim ben. Kimsenin yardımına ihtiyacım yok benim.